Ben sana Paris'e gitme demiyorum ki anne. Yalının restorasyonu bitene kadar orada kalmana gerek yok.
En az bir sene sürecek diyorlar oğlum. Bir sene otellerde mi yatıp kalkayım?
Olur mu öyle şey Peride Hanım? Burası var ya, hep birlikte yaşarız, ne olacak ki?
Evet.
Çok naziksiniz Şehrazat ama uygun olmaz. Birkaç günlüğüne ziyaret başka, bütün seneyi burada geçirmek bambaşka.
Tamam, o zaman sana burada bir ev tutalım.
Oğlum ben evsizlikten gitmiyorum ki. Paris'i ne kadar sevdiğimi bilirsin. Hem Betül'ü de çok özledim.
Siz teyzemle birbirinizi yersiniz anne. Bakalım orada rahat edebilecek misin?
Aa, kardeşiz biz. Didişiriz, küsüşürüz ama barışmayı da biliriz.
Nereye gidiyorsun Peride babaanne?
Fransa'ya gidiyorum Kaan'cığım, Paris'e. Hani Betül teyzem vardı ya, onun yanına. Orada çok güzel şeyler göreceğiz, sonra da gelip sana anlatacağız. Değil mi Firdevs?
Gitmenin zamanı geldi.
İyi de böyle apar topar olmadı.
Sezer'in eşyalarını da topladım. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Bir ara uğrar alırım. Tamam mı?
Nereye gidiyorsun peki?
Buldum bir yer. Kelepir. Tam bize göre.
Semih, keçi gibi inatçısın ya. Otursaydık şurada hep birlikte.
Hadi bana eyvallah. Ha bu arada bu iki yılın kirasını unuttum sanma. Borcum borç.
Ya yeter ama. Döndüğüme pişman edeceksin beni.
Hadi moruk eyvallah. Görüşürüz.
Bana Fransa'dan kart atar mısın Firdevs teyze?
Tabii kuzucuğum. Gidersem atarım.
Ne demek gidersen?
Benim Paris'e gitmem doğru olur mu Peride Hanım?
Siz bu konuyu konuşmadınız mı aranızda?
Konuşulacak ne var ki? Birlikte gideceğiz işte.
Bilmediğim yerler Peride Hanım. Kimseyi tanımam, dillerini anlamam. Orada öyle yapayalnız.
Rica ederim Firdevs, ben neciyim? Hem Betül de orada.
Orası öyle Peride Hanım ama.
Hiç tartışmayalım Firdevs. Pasaportun çıkartıldı bile.
Siz bilirsiniz Peride Hanım.
Kayseri'ye iner inmez ara.
Ararım ararım. Gerçi aklım burada kalacak ama.
Aa, böyle dersen üzülürüm ama Neriman teyze. Ahu bana emanet, senin için rahat olsun.
Ana yüreği bir evladım. Ne istiyorsam kızımın iyiliği için istiyorum.
Ahu'nun iyiliği için ne gerekiyorsa yapacağım, merak etme.
Avukatla konuşun. Öyle ağırdan filan almaya kalkmasın. En ağırından dava açsın.
Tamam anne, hadi taksi bekliyor aşağıda. Hadi.
Hı. Kızım, sana da zahmetler verdik, sağ ol.
Rica ederim. İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Hı, canım.
Güle güle.
Çok sağ ol Tamer abi ya. Ben senin hakkını nasıl öderim?
O ne demek öyle Ahu? Aramızda böyle şeylerin lafı mı olur? Hadi gel. Bir kahve içelim, orada avukatı da ararız.
Ben kahveleri hazırlayayım o zaman.